Baba telefonu çalıyor. Ya pazar sabahı alarm mı kurulur?
Bankadır banka. Borcum olunca böyle sabahın köründe aramaya başlıyorlar zaten. Onun için ben alarm kurmuyorum. Her sabah arıyorlar çünkü. Şu telefonu ver bakayım.
Ne yapacaksın ya? Baba ne yapıyorsun sen ya?
Oğlum hep onlar mı bize müzik dinletecek? Şimdi de ben dinletiyorum. Çok eğlenceliymiş lan. Hem bizim müzik daha iyiydi. Boş ver. Israrla arıyor ya. Efendim?
Mustafa abi niye müzik dinlettin? Ayıp oluyor ama ya.
Ömer! Daima ileri baktın Ömer. Ne yapıyorsun oğlum?
Bankacıyı sesinden tanımak nedir baba? Bu nasıl borç seviyesi ya?
Oğlum ama ben sizin bu ay asgarinizi ödemiştim. Neden arıyorsun beni?
Ondan aradım zaten abi. Şok olduk arkadaşlarla. Sen nasıl oldu da yatırabildin onu?
Şımartma oğlum beni ya. Övünmek gibi olmasın. Başka bir bankadan kredi çektim. Sizin bankaya ödedim, takla attırdım. Senden çektiğimde de başka bir kartın para kendisini yatırdım, ona takla attırdım. Ondan çektiğimi de...
Ona da mı taklattırdın?
Yok, onun borcu bayağı fazlaydı, ona röveşata attırdım. Ama oğlum bu ay da arıyorlar lan. Ne yapacağımı şaşırdım vallahi.
Vallahi efsanesin abi. Görüşelim bir gün. Bu kadar borçlarla nasıl yaşıyorsun merak ediyorum vallahi.
Görüşmeyelim Ömer. Ben seninle görüşmek istemiyorum lan. Ben sizden korkuyorum. Aramayın beni artık. Ne olur kapat şu telefonu ya. Görüyorsun oğlum. Ailemiz için nasıl mücadele ediyorum görüyorsun.
Annem beni de haciz ederler korkusuyla dedemlere taşındı. Baba aile mi kaldı Allah aşkına?
Doğru diyorsun lan. Şişt. Gel de şu borçları hesaplayalım bir hadi. Evet. Al bakayım şu senden.
İşimiz var gerçekten.
Eksi 10.000.
Eksi 20.000 burada var.
Eksi 50.000 borç gırtlakta.
Eksi 60.000 uyku kaçırır.
Eksi 80.000 avukatta.
Eksi 90.000 Merkez Bankası gelse ödeyemez.
Eksi 100.000 IMF gel borç verse kapanmaz.
Eksi 120 pişti.
Pisliği sen yaptın, bütün borçlar sana kaldı. Al hadi.
Ne alakası var?
Ne yapıyoruz oğlum biz ya? Vallahi kafayı yiyeceğim. Kim geldi lan şimdi?
Baba kapıya bak.
Sen otur oğlum. Her şeyle ben uğraşırım zaten.
Ben tarot bakacağım.
Buyurun.
Merhabalar, Cevher Bank'tan Erhan ben.
Bu ne lan? Artık kapıya mı dayanır oldunuz?
Efendim artık uzun süre ödemelerini yapmayan müşterilerimizin evine geliyoruz.
Baba millet işi için home office açar, sen borçlar için açtın vallahi helal olsun.
Oğlum bir dur ya. Erhancığım şöyle geç lütfen, şöyle geç. Erhancığım, Benim borcu bir ay öteleyebiliyor muyuz?
Maalesef abi. Yani bir mahsuru yoksa Allah rızası için şu borcunuzu ödeseniz.
Oğlum benim sana borç ödeyesim değil, sadaka veresim geldi lan. Sen nasıl bankacısın yavrum?
Ben yeni başladım abi.
He anladım. Sen var ya, faizsiz kredi kadar temiz bir çocuksun. Tertemizsin lan.
Baba sen de kart yutmuş ATM gibisin ha.
Sen de bankamatikten çıkmış 5 lira gibisin. Geç otur şuraya. Misafirimizle ilgilen. Hemen ilgilen.
Tamam.
Kapı mı çaldı lan?
Erhan Bey, sizin verdiğiniz ihtiyaç kredisiyle aldığımız bisküviler sizin malınızmış gibi yiyebilirsiniz. Hiç sorun yok.
Buyurun.
Mustafa Bey merhabalar. Saygın Bank'tan geliyorum ben. Adım Semet.
Bu ne ya? Bugün beni mi seçtiniz? Sen de mi bana özelsin?
Evet. Evet abi, yeni formatı duymuşsundur.
Duydum, duydum. Bankalar da format üretmeye başladı. Acunu geçtiniz ya. Seneye Survivor'ı siz yapın, borçlularla borçsuzlar yarışsın oğlum. Bu ne ya?
Abi durum ciddi. Bütün bankalara fotoğrafın gitmiş bu adama kredi vermeyin diye.
Aa, ben bir tek bize geldi sanıyorum.
Ya. Yok yok, her yere gitmiş.
Tövbe estağfurullah. Ne oluyor ya? Açık kapı girebilirdi aslında.
Sazlı Bank'tan Demet ben. Borçlarınızı...
Biliyorum, biliyorum. Buyurun. Ulan Bankalar Birliği'ne giren Beşiktaş gibi oldum vallahi.
Bugün ödemenizin son günü, o yüzden geldim tahsil için.
Şimdi ben bu borçları ödemezsem ne oluyor?
Hapis.
Hapis.
Hapis?
Baba, baba temiz atlet, temiz don her şeyi koydum. Sen hiç kafanı yok. Hadi Allah'a emanet ol.
Oğlum yapma ya. Ve ben bu borcu öderim.
Baba emin misin? İçeride şartlar daha iyi olabilir senin adına.
Ya oğlum sus. Hadi misafirlerimizle ilgilen. Biraz yalakalık yapalım. Gel. Ay efendim şunu sırtınızı
Ama lütfen
Gerek yok,
lütfen yaslayın.
hiç
sağ olun.
Ama olur mu?
gerek yok. Gerçekten gerek yok.
Aa Erhancığım senin sırtın boşta kalmış.
Hiç gerek, gerçekten hiç gerek yok.
Gel.
Ya hemen işlemlere geçsek.
Aa! Senin kasların ne kadar sertleşmiş. Dur sana masaj yapayım.
Hemen işlemde... Aa! Aa evet evet. Tam tam orası. Aa, vallahi elleriniz dert görmesin.
Ama şimdi yani böyle...
<laughs> Çok iyi.
Acele mi etsek acaba, başlasak mı?
Evet, hemen başlasak benim borcumu almam gerekiyor çünkü mesele şahsi.
Başlayacaklar kafaya koydular.
Aynı zamanda ben bankanın ortağıyım.
Nasıl ortağısınız ya bankanın?
Evet. Şöyle göstereyim hemen. Buyurun.
Beyefendi 200 liralık hisse almışsınız, ortağım diyorsunuz.
Sonuç olarak ortağıyım.
Lan benim sizin bankaya 100.000 lira borcum var. Ben daha büyük ortağım.
Beyefendi, borç ayrı, hisse ayrı.
Ya hazır konusu açılmışken baba şu bana olan borcunu da böyle sen ya gırtlağıma kadar geldi ya.
Oğlum senin gırtlağın bir şey değil. O ödenir, rahat ol.
Ben senin oğlunum ya, ayıp.
Tamam tamam gel. Sana asgarinin 104 TL'sini vereyim.
Vallahi mı?
Aile muhabbetiniz bittiyse ben işlemlere başlamak istiyorum. Çok acelem var çünkü.
Başlıyor işte.
İlk
Evet, ben de.
Evet.
görüşmeyi ben alabilir miyim
Ama
Aa olmaz.
acaba?
İlk ben
ilk Erhan Bey geldi, sonra ben
Ben daha buradan 5 kapıya
geldim.
geldim, sonra siz benden
Hemen
daha gideceğim ama.
sonra geldiniz.
Arkadaşlar
Hayır,
Bundan sonra daha fazla
tamam, tamam.
ilk Erhan Bey geldikten sonra ben geldim,
çok görüşmem var.
Sakin, ben halledeceğim hemen.
sonra zaten...
Evet, şimdi sıra numarası alalım arkadaşlar.
Sıra numarası mı?
Nasıl ya şimdi?
Evet.
Yani
Allah Allah.
Ya burası banka değil.
biz mi alacağız sıra numarasını, nasıl yani?
Niçin sıra numarası alıyoruz? Ben tam anlayamadım.
Sıraya hiç gerek yok. Ben önce geldim zaten.
Tuhaf yani şu anda gerçekten.
Önce gelmiş olabilirsiniz fakat benim acelem var.
Hayır, siz geldiniz ama sonra ben geldim. Hayır, senin acelen
Bilmem
Buyurun bu sizin.
olabilir ama sonra ben
anlatabiliyor muyum?
Buyurun bu sizin.
geldim.
Bu da sizin.
9002 ne ya?
Havalı olsun diye. Siz de öyle yapıyorsunuz kardeşim, ne var? Evet, 9001 numara.
9001 numara.
Erhan sana sesleniyor. Gelsene yavrum.
Bankada böyle çağırıyoruz gelmiyorlar ya, ben de bir heveslendim. <laughs>
Buyurun efendim.
Erhan.
Abi bugün borcunun son günü.
Şimdi benim size 50 bin lira borcum var değil mi?
Evet.
Tamam ben bunu ödeyeceğim. Ama senden bir ricam var.
Nedir abi?
Bana 50 bin kredi lan.
Abi borcunu ödemeden veremem.
Ödeyemez ki. Ben daha dün babamın cebinden para çalayım diye baktım. Vallahi acayip ben para koydum yani.
Ödenmezse hacize gidiyor.
Haciz mi?
Öyle mi?
Ne yapacaksın? Adam çizgili tişörtünü mü alacaksın? Ne yapacaksın?
Ben vermem ya, bu benim en sevdiğim tişörtüm.
Baba zaten bir tane tişörtüm var.
Yapacak bir şey yok. Ödemeniz gerekiyor.
Erhan, bak benim şuna 100, öbürüne 200 bin TL borcum var. Bunlar büyük balık. Sana 50 bin, sen küçük balıksın oğlum. Öyle düşün. Ver bana, ben sana hemen vereyim. Bunları atlatırım bir şekilde. Bu teklifimi düşün. Mağdur olmanı istemiyorum oğlum. Senin borcunu ödeyebileyim en azından.
Bir düşüneceğim.
Düşün, düşün.
Evet, 9002 numara.
Heh, benim.
Sen.
Ben.
Buyurun efendim.
9002 numara. Evet abi, 100 bin borcum var.
Bir şey soracağım. Karaciğerin tekini satsak ne kadar düşersiniz borçtan?
Oğlum karaciğer bir tane zaten lan.
Ondan dedim baba seni böbrek möbrek kurtarmaz bu saatten sonra ya.
Hepsini mi satacağım lan? Samet, ben dün gece rüyamda başka bir bankadan kredi çekip başka bir bankanın kredisini ödedim oğlum.
Hı.
Bakamıyorum lan bu çocuğun yüzüne.
Abi ona bakacak olsam ben de kendi eşimin yüzüne bakamıyorum.
Senin de mi borcun var?
Yo, aldattım.
Ulan o zaman zaten bakma. Ben onu yapmadım. Ben sizin bankaya bile ihanet etmedim. 18 yıldır sizin bankadan kredi çekiyorum oğlum. Bana bir 100 bin lira ver lan.
Abi 100 bin veremem ya. Sen yarısını ödeseydin ben sana zaten verirdim.
He, yarısını ödersen olur diyorsun yani, öyle mi?
Evet, yarısını ödersen ben sana veririm.
Yarısı. Tamam lan, ben sana döneceğim.
Tamam.
Sen git. Evet sıradaki.
9003 numara.
Ben.
Buyurun efendim.
Evet. <clears throat> Teşekkür ederim. Mustafa Bey, borcunuz 200 bin.
Bana kredi verebilir miyim?
Bir şey soracağım. Bir ay hapis yatsa ne kadar düşersiniz borçtan?
Oğlum lütfen ama burada bir şey konuşuyor baban.
Senin için ama sen bilirsin.
Bana kredi verebiliyor musunuz ihtiyaç?
Kredi puanınız kaç?
3.
Kaç üç?
3.
Tek üç. <laughs> Çok düşük işte. Hem üstelik kredi borcunuz da var. Üzerinizde mal mülk var mı?
Mülk yok. Ama mal var. He, 19 yaşında ellerinizden öper.
Anlıyorum. Aylık geliriniz ne kadar?
Yani değişiyor.
Anladım. Kaçla kaç arası?
500 dolar.
Değişmedi.
Değişiyor, her gün inip çıkıyor işte.
Anlıyorum Mustafa Bey. Maalesef size ihtiyaç kredisi veremiyoruz.
Siz kendiniz şahıs olarak verseniz.
Olmaz Mustafa Bey. Sanırım borcunuzu ödeyemeyeceksiniz. Ben maalesef işlemleri başlatıyorum.
Hemen başlatmayın ya bir durum. Tamam ben ilgileneceğim. Erhan'cığım bir daha bir gelebilir misin canımın içi? Erhan. Lütfen.
Abim neydi? Ne oluyor ya? Bir kere.
Abi bakma bana öyle. Vallahi gözlerinin içine bakınca her an kredi veresim geliyor ama vermem.
Erhan! Asgarim yattı lan benim dün.
Asgari mi?
He.
Abi asgari ücret 22.104 lira. Senin asgari ödemen 25.260 lira. Kartının asgari ödemesi bile senden daha çok kazanıyor ya.
Sadece o mu lan? Oğlum, benim 7 yıldır emeklilik için biriktirdiğim besim var.
Ha bak o olur.
2000 TL.
Ne yaptın abi? 50 kuruş 50 kuruş mu biriktirdin?
Ne yapayım oğlum? Anca dönüyor lan. Yapacak bir şey yok. Şimdi onunla onu toplayınca 19 bin ediyor değil mi?
Hı.
Şimdi ben bu 19 bini sana versem 50 binden asgarisini ödemiş oluyorum.
Evet.
E sen de bana o zaman 50 bin kredi verebilirsin.
Aa. Tamam. Ben bunu bir düşüneceğim.
Tamam. Tamam mı dedi lan? Hadi git düşün.
Evet, olabilir.
Hadi. Ha. Evet gel bakalım. Sen gel şimdi. Evet Sametciğim.
Evet.
Evet şimdi sana ne diyorduk?
Evet.
100 bin demiştik.
Evet, 100.000.
Şimdi 100 bin sana, ondan 50 bin. Ondan 50 bin geldiği zaman ben senin 50 binini yatırsam 100 binin yarısı yatırmış oluyorum. Sen bana 100 bin kredi verirsin o zaman.
Yani yatırırsan ben sana gönderirim. Hem bu gece rahat rahat uyursun.
Ulan yapar mısın bana bunu be?
Yaparım.
Aferin lan sana. Aferin.
Yaparım, tamam.
Hadi bakalım.
Hadi.
Demet Hanım.
Buyurun.
Evet benim size borcum ne kadardı?
200 bin Mustafa Bey. Yalnız tamamını bugün almam gerekiyor.
Tamamını diyorsun.
Evet.
Tamamı olursa hesap uymuyor ama o zaman. Şimdi 86 bin şuradan gitti. Bir 50 bin oradan. 200 bin Demet Hanım 70 desek 3.49 faiz oranından çarptık. OBEB'i aldık, OKEK'e böldük. Tanjantından kotanjantını komşudan aldım. Bir tane eve geldim, 10 tane borcum var. 50, 700, 200 bu ne ya?
Abi ne yaptın sen ya?
Ulan vallahi size takla attıracağım diye beynim yandı lan benim.
Anladığım kadarıyla ben bugün ödemeyi alamıyorum. O zaman ben maalesef işlemleri başlatıyorum.
Abi, maalesef abi, kusura bakma.
Maalesef ben de başlatıyorum.
Durun ya. Lan durun bir gitmeyin ya. Gitmeyin lan canımı mı alacaksınız? Yetmiyor ya. Yetmiyor, yetmiyor. Ya senden çektiğim krediyle bu çocuğun okul taksitini ödemeye çalıştım. Kitaplara anca yetti.
Okumadım da.
Okumuyor çocuk. Senden çektiğimle evin ihtiyaçlarını anca gideriyorum. Senden çektiğimle evin kirasını bile ödeyemiyorum ya. Hem diyorsunuz ki kredi çekmeyin kötü bir şey. Hem de bu insanlar kredi çekmeden nasıl yaşayacak hiçbirini söylemiyorsun. Ne yapsın lan bu insanlar? Oğlum etkilendiyseniz söyleyin yoksa ben böyle sabaha kadar konuşurum ha.
Ben çok etkilendim.
Heh işte bu be.
Ama kredi vermem.
Abi ben de çok etkilendim. Cebimde olsa vereceğim ama ay sonunu getiremiyorum ben de.
Mustafa abi, daha önce de defaatle söylediğim gibi benim işlemleri başlatmam gerekiyor.
Senin yüzünden zaten. Bu ikisi verecek gibiydi, senin yüzünden vermediler.
Oğlum, yolun sonuna geldik galiba. Nerede benim bavul?
İçeride baba.
Hı. O en sevdiğim donu da koy.
Ha ben ipliği koydum. Aa hapiste seni çok üzerler onlar.
Lan!
Ben en iyisi klasik beyaz donu koyayım.
Lütfen zahmet olacak.
Biz ne yapalım, gidelim o zaman.
Desene ben taklaya geldim ha. Aha.
Selamun aleyküm.
Halime?
Pardon, zor taşıyorum da.
Aman.
Arda söyledi, sıkıntı varmış sanırsam.
Aha, kurtarıcım geldi. Karım geldi lan.
Evet, kim ne kadar istiyor sıraya girsin.
Altı bilezik kurtarır herhalde.
Kurtarıyorum, açgözlülük yapma. Haydi.
Çok teşekkür ederim. Tamam, borçlarınızı karşıladı.
Şöyle asgarisini alayım ben onu.
Çok teşekkür ederim.
Al bir tanem, haydi.
Oh, harikasınız. Ben de halledeyim Mustafa abi.
Şöyle bir asgarisini alayım senden de.
Tabii ki de. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Hadi bir daha yüzümü görmeyeyim inşallah.
Buyur al canım, defol git. Haydi.
Mustafa Bey hesabı kapattı. Kredi çekmek isterseniz fazla
Sen çık git kız bu evden. Senden asgarisini bile almam. Senin bankanın önünden adım atma. Geçmem ben. Lanet kadın. Halimem.
Canım.
Kurtarıcım canım karım benim. Hapise giriyordum kız ben az kalsın.
Bir daha. Ben seni hapse sokar mıyım? Salak mısın?
Halimem, o bilezikleri nereden buldun kız? Gömü falan mı?
İhtiyaç kredisi çektim, altın yaptım.
Allah belanı vermesin Halime, ne yapıyorsun ya? İhtiyaç kredisi ne?
Alo. He he babam hapse giriyor. Ev boş gel.
Seni Allah belanı versin. Gel lan buraya, ben seni boş eve sokayım.
Allah aşkına bir dur.
Başlıyor şimdi mutfakta.